Sen önce kendi edebine bakacaksın. Benim ağzımı açtırmayacaksın. Değil koca İstanbul'da, zengin evinde, o kaşık kadar köyde ettiğin haltları bilmiyor muyum ben senin? Sen yaparken hava hoş muydu? Sen eline gözüne ne kadar hakimsin ki utanmadan ablana hesap soruyorsun, el kaldırıyorsun.
Allah'ım sana geliyorum. Yani sana anne. Tamam, tamam geliyorum, eve geliyorum. Ay nedir şu sofrada hep birlikte oturma tribi? Hayret bir şey ya. Neyse, ben kaçtım kızlar. Görüşürüz.
Aa, kalkıyor musun? Ben de biraz takılırız. Sonra da beni bırakırsın diyecektim.
Allah Allah. Arabam mı bozuldu tatlım?
Yok be. Senin şoförü gördüm de ateş ediyordu.
El saçta yalnız. Direkt saçta yani. Ay geri zekalısınız siz ya. Başka malzeme mi yok? Sırf kıllığına yani. Şu muşmula suratlıyı beğendiğinizden değil de.
Ay bak, senin muşmula suratlıyı beğenen beğenmiş.
Siz de mi buralı değilsiniz?
Yok değilim ben buralı. Siz de değilsiniz herhalde.
Ben de değilim, evet.
Ha.
Ya <laughs> telefonun şarjı bitince adresi bile bulamıyorsun. Ee, ama söylediğim yeri anladın değil mi?
Ya şimdi dedim ya ben yabancısıyım buranın. Ne desem yalan olur. Ama hani bilen biri falan varsa soralım, şey yapalım.
<clears throat> Laklağı bırakıp kapımı açman gerekiyor galiba.
Açalım Damla Hanım. Açalım kapınızı da ama siz açmaya falan çalışırsınız. Elinize yapışır ha. Bak bunu böyle çekiyorsun. Açılıyor. Ya hanımefendi siz yolu çok yanlış kişiye sordunuz. Vallahi bu hanımefendiye sormanız lazım.
Ay kıyamam. Yol mu soruyordu?
Aynen yol soruyordu. En doğru kişiye. Ya bir şey değil mi? Siz bunun böyle fenomen falan olduğuna bakmayın. Bu aynı zamanda ayaklı navigasyon. Vallahi bak. Siz buna sorun yolu, o uyanır.
Tatlım babaannenin çeyizinden mi çıktın sen? Hayır yani senden çok daha akıllı telefonlar var artık. Onlara soruyorsun, o da zaten sana cevabını veriyor.
Kızım sen ne yaptın öyle değişik? Yok babaannesinin çeyiziymiş, yok bilmem ne. Kızın şarjı bitmiş işte.
Hmm. Sana mı takıp dolduracaktı acaba?
Bak laflara gel laflara. Yetişemezsin. Senin saçında bir şey mi var?
Şey o ya, yani... Hmm, refleks yani sana özel bir şey değil.
Kızım bana özel niye olsun zaten? Saç bu saç. Hayır yani bitlendiysen falan doktora gidelim diyecektim ben. O yüzden şey.
Nerede Şeniz? Masa ortada, yemek sofrada kız yok.
Hadi Agah'cığım bak kan şekerin düşecekti gel. Yemeğimizi yiyelim.
Agah Bey, iyi akşamlar. Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Seher Hanım, izninizle yemeğe oturmak üzereydik. Sizin için de bir mahsuru yoksa yemeğimizi yiyebilir miyiz?
Ne diyeceksen burada söyle Seher Hanım.
Peki. Ben siz mahcup olmayın diye ayrıca konuşmak istemiştim. Kızım Cemre, sizin deyiminizle oğlunuzun ayağına takılmamış. Oğlunuz kendi deyimiyle kızıma asılmış. Tokadı da yemiş. Bilmenizi istedim. Hani oğlunuza sahip çıkmanız açısından. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bize afiyet olsun.
Benim kalbim haddini bilmez. Dünya kendi etrafında dönüyor sanan. Dünyanın bütün kadınlarını hak ettiğini sanan. Zengin bebesi bir ukala için atmaz.
Ye hadi ye. Al ye. Kolum ağrıdı bak benim. Ne istiyorsun ben anlamıyorum ki seni. Uçak geliyor falan mı yapayım ben sana? Şarkılar mı söyleyeyim, türküler mi söyleyeyim, ne? Al. Of bu ne ya?
Elinde mi tutmuyor senin? Yeter ama ha. Gerçekten daral geldim. Aç kalıyorsan da aç kal. Serum falan takarlar sana zaten. Zaten sana yemek yedirirken içim bir hoş oluyor. Rabbim sen dünyanın bütün ızdıraplarını bana mı veriyorsun? Ay.
Izdırap sensin.
Aa, sen konuşuyorsun. Sesini duydum ben senin. E tamam. Konuşabiliyorsan yemek de yiyebiliyorsundur. Sen ne yemek istiyorsan söyle ben gideyim sana onu getireyim. Hiç değilse bu Nurten cadısı bana carlamaz. Ha? Ne yemek istiyorsun? Şş, bir cevap ver. Ne oluyor ya? Nereye bakıyorsun? Hemşirene mi bakıyorsun sen? Gördün mü bak nasıl da sattı seni bana. Keyfi de yerinde. Oh oh ne güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama bak aramızda kalsın. Tamam mı? Yürü be beyaz tekerlekli prens. Kim tutar seni?
Ve sen de ciddi ciddi annemlere neden öpüştük dediğimi anlamaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü o hastalıklı erkek egon bundan bile bir anlam çıkarmaya çalışıyor.
Hastalık kısmını bilmiyorum da egosu yüksek olan kesinlikle sensin. Annenlere öpüştüğümüzü söyledin. Çünkü zorla öpülmüş olmak egona iyi gelmedi değil mi?
Kardeşim haddini aştı. Ben de ona haddini bildirdim. Seni bozmayıp kahraman olmanı da annem için izin verdim. Korkaklıktan değil.
Bak bunu kanıtlamana gerek yok işte. Ben seni annemin karşısında gördüm. Kesinlikle korkak değilsin. Hatta tanıdığım en cesur aptalsın.
Haklıyken geri adım atmamak aptallık yani.
Yok o cesaret. Aptallık kime nasıl kafa tutacağını bilmemek.
Şimdi de bana taktik mi vereceksin?
Sen gerçekten annenden de tuhafsın. Sizi yakaladığımı bile bile benden korkmuyormuşçasına karşıma geçip beni kışkırtmaya çalışıyorsun.
Risk. En sevdiğim spordur. Al sana taktik. Git özür dile. İşini geri al. Cepheye dön ve savaş yani.
Şimdi de cepheye dönmemi istiyorsun. Döndüğümde savaşacağım düşman sizsiniz. Sen ve annen. Belki de sadece benden korktuğunu gizlemeye çalışıyorsun. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum ama ben yokum. Yemem.
Ben korkularımın üstüne gitmeyi severim.
İki tane de benim için patlat. Koşun, koşun, yetişin, koşun, yardım edin, koşun. Hah, Agah Bey, Agah Bey koşun. Nedim Bey, Cenk Bey dövüyor. Anne bence sen de koş.
Vur! Dokunma! Dokunma! Vur lan! Vur! Vur! Nedim! Nedim oğlum! Nedim oğlum! Nedim, Nedim oğlum! Tutun! Kaldırın!
Anne!
Nedim! Nedim! Ne yaptın sen oğlum? Oğlum!
Helal olsun be. Kardeşim benim.
Oğlum iyi misin?
Dayak yedim. Bile bile dayak yedim.
Anne.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Yemiyor, yemiyor dediler. Yürek yemiş ki dedim. Hayır yani sen hangi canınla abime saldırıyorsun acaba? Şuursuz. Ay cidden sinir geldi bana ya. Abimin de kalıbını ama yani. Hadi karşılık vermiyorsun, kapan yüzünü koru değil mi? Sinir oldum. Ya insan gönüllü bir şekilde dayak yer mi? Ha? Resmen isteye isteye dayak yedi. Sanki bir suçu varmış da dayağı hak ediyormuş gibi.
Hadi amca. Anlat bana. Ne oldu da böyle oldu? Neye, kime sinirlendin sen? Cenk bir şey mi yaptı sana?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Ne yaptığını biliyorum. Buna neden izin verdiğini biliyorum. Ve bu beni öldürüyor. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne yaptı Cenk sana? Ağır bir şey mi söyledi? Dalga mı geçti oğlum seninle? Sen bir şey yanlış mı anladın? Nedim? Ne yaptı sana oğlum? Söylesene, ne yaptı?
Cemre onun kızlarından değil. Cemre onun değil. Benim. Cemre benim.
Allah aşkına susma. Seninle ilgisi var mı diyorum.
Anne kafamı bile toparlayamıyorum artık. Benimle ne ilgisi olabilir ki?
Kızım böyle abuk sabuk şeyler. Bak çok üst üste oldu. Benim huzurum kaçtı artık.
O kadın bunu yanına bırakmaz.
Ne kadını şimdi? Ben gençleri diyorum, oğlanları.
Çok büyük şeyler var. Üçünün arasındaki şey çok büyük.
Ağzının içinde geveleyip durma. Sen de takmışsın kafayı kadına. Kadın bizi burada istemiyor işte. Onun yerinde olsam ben de bizi istemezdim diyeceğim şimdi ama. Tuhaf olacak.
Tuhaf olan onlar. İkisi de. Anne oğul. Adam resmen gönüllü dayak yedi. Gözümün önünde zorla dövdürdü kendini.
Ay ben de diyorum ki benim kukumav kuşlarım nerede? Ay ne olaylı geceydi ama. Sakat oğlan esas oğlana saldırıyor falan. Sebebi neydi ki acaba?
Kızım sen yanında değil miydin Nedim Bey? Ne oldu da aniden fırladı gitti saldırdı çocuğa? Sen niye engel olmadın?
Ay anne ben anlamadım ki. Ben en son yemeğini yediriyordum. Yemek yere döküldü. Onu temizleyeyim dedim. Sonra bir baktım. Tekerlekler fır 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 dönüyor. Vallahi en son camdan dışarıya bakıyordu. Artık ne gördüyse.
Cenk Bey haklı.
Ne haklısı kızım, ne diyorsun sen?
Benim Agah Bey'le konuşmam lazım.
Ne konuşması bu saatte Cemre?
Helal süt emmiş, içi dışı temiz bir kız bul dedik. İçi bizi, dışı yeğenimi yaktı.
Vallahi Agah Bey ne deseniz.
Ne diyeyim Nurten? Ha? Yeğenim kızı abayı yakmış. Ben daha ne diyeyim?
Şu kızın ettiğine bak şimdi ya. Oğlanı mecnun etti kendine. Çocuk dün benim yakamda, bugün oğlanın üstünde tepinip duruyor. O kız benim diyor yahu. Gözümün içine baka baka Cemre benim diyor. Ne yapacağım şimdi ben bu oğlanı? Kızın oğlanla adı çıktı. Magazinlerde boy boy fotoğrafları. Karıma sataştı. Özür dilemedi. Lafımı çiğnedi. Yeğenim de bu kızı sayıklayıp duruyor şimdi. Al buradan ya. Ne yapacağım ben şimdi Nursel? Ne yapacağım? Bu kızı evin mahkum gelin diye alacak mıyım yani?
Cesedimi çiğner, öyle alırsın Agah.
Al sana taktik. Git özür dile. İşini geri al. Cepheye dön ve savaş yani.
Kimyası bozuldu o çocuğun. Kimyası. O hemşire yüzünden artık hormonların nasıl başına vurduysa sana, bana, oğlumuza, hepimize saldırmaya kalktı. Oğlumuz bugün göz göre göre dayak yedi ve sen gizli gizli odalara kapanıp hala evlilik mi konuşuyorsun?
Ne oluyor Şeniz? Sen sinsi sinsi beni mi dinliyorsun?
Sinsi sinsi. Seni dinliyorum. Beni sinsilik yapmak zorunda bırakan sensin. Her şey, her şey senin bu evlilik takıntın yüzünden başladı. Her şey.
Ben o kızı bu saatten sonra değil gelin olarak almak, selam bile vermem. Sen kocanı hiç mi tanımadın Şeniz? O kız lafımı çiğnemekle kalmadı. Ayrıca senden özür dilemedi. O özür dilenmedikçe değil gelin şu kapıdan içeri hemşire olarak bile giremez.
Agah Bey.
Gel gel, gel.
Şeniz Hanım sizden özür dilerim. Çok özür dilerim. Dün gece yaşananlar bir daha asla yaşanmayacak. Eğer özrümü kabul ederseniz işimi geri istiyorum.